Neler olmuş neler. Hani diyorlardı ya, işimiz gücümüz Bursa. Vallahi doğru. Yani işleri güçleri Bursa olmuş yani. Bursa'yı resmen bir partinin sponsoru haline getirmişler. Bursalıların parasını seçim kampanyalarında hovardaca harcamışlar. Ama bir parti için harcamışlar. Partinin ilgili gençlik kolları, kadın kolları için harcamışlar. Bir bakıyorsunuz kol kola girdikleriyle de yine onlara da harcama yapmışlar. Partinin milletvekili seçim kampanyasının harcamalarının neredeyse tümüne yakınını Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden karşılamışlar. Ayrıca parti için mevzuata uygun olmayan da harcamaları yapmışlar. Yine belediyeden harcamaları yapmışlar mevzuata uymadığı halde. Malum yandaş derneklerin matbaa işlerini vesairesini hep karşılamışlar. Yine parti gençlik kollarının afişlerini, kadın kollarının broşürlerini, saha çalışmalarındaki harcamaları ve kitapçıkları, kartları arkadaşlar, kart vizitleri dahi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kasasından yapmışlar. Bunların hepsi tespitli, bunları belgeli bunlar üstelik. Afişler, listeler, çantalar, parti için el ilanları vesaire, bunların tümü Büyükşehir Belediyesi'nin, yani Bursalı'nın, o yetimlerin hakkı olan paraları parti adına harcamışlar. Bunları söyleyemeyenler Bursalılara yıllarca gerçekten masal anlattılar. Ama Bursalı hemşehrilerim sandıkta bunların yanıtını verdi ve değişimi başlattı. Bir cümlede bu gerçeksiz iddialardan haber çıkaranlara, tabii ki yine çeşitli medya tarafından ortaya atılmış benzer iddiaların gün gelip nasıl çürüdüğüne hep beraber tanık olan bir ülkeyiz. Çok örnekleri var. Malum medyanın tarihin çöplüğüne atılmış kaç tane skandal iddiası olduğunu hep beraber yaşayarak gördük ve göreceğiz de. Hiçbiri unutulmadı.